Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar, aranızda hiç PUBG'yi güncelleyemeyen olmuş mudur? Bir yorumlarda yazın bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi GameLoop'a girdik, tamam mı? Şimdi bakın şeye tıklıyoruz. Şurada şey var ya. Bilmiyorum görüyor musunuz? Heh. Bakın şu çizgi, şu noktalar var ya, ay yani şu çizgiler üst üste. Bakın şu. İşte oraya tıklıyorsunuz. Hatta oklanda iyi görüyorsunuz. Aha, kameradan izliyorum, kontrol edemiyorum. Şuna tıklıyorsunuz. Burada güncelleme yazıyor. Güncellemeye tıklıyorsunuz. Ben tıklamayayım, güncelledim. Dün güncelledim hatta. Güncellemeye tıklıyorsunuz. Burada bir dikdörtgen bir şey oluyor. Onu hareket ettirebiliyorsunuz arkadaşlar. Sonra ama önemli değil hareket ettirmek. Sonra oradaki mavi şey tamamen dolunca güncelleniyor sayılıyor. Sonra herkesin game notu vardır. Öyle şuradan çıkalım. Çıkamıyorum da. Bu eski model biraz. Heh, evet. Siz kompütere giriyorsunuz. Bilgisayarı sıfırladım. Güzel olmuş mu arkadaşlar? Ama kompüteri silmeyin. Sonra burada Favorites. Yok, bu değil. Şu mu? Yok, bu da değil. Heh, bu. Bakın şurada Download yazıyor. Download. Download yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. Eski Game Loop'unuzu silin, tamam mı? Güncellenmesi gereken. Bakın şurada Game Loop var, görüyorsunuz. Dur bir, ok nerede lan? Ben oku göremiyorum. Bakın şurada Game Loop var arkadaşlar. Oklan gösteriyor. O Game Loop'u alıyorsunuz. Böyle buraya koyuyorsunuz. Tamam. Sonra buna tıklıyorsunuz. Game Loop'a tıklıyorsunuz. Dur lan, yazı yaz demiyorum. Tıklayalım şöyle, o kaç giga, kaç kilobaytlı. Kaç kilometre. <laughs> Game Loop'a tıklıyoruz. Sonra burada Run yazıyor. Run'a tıklıyoruz. Sonra buradan Start'a tıklıyorsunuz. Ana, iptal ederim ben sonra yüklemeyi. Sonra ne oluyor? Bakın burada yüklenmesi gerekiyor sizde.